Her güne bir masal. Derleyen ve çeviren Tarık Demirkan. üç Haziran Tembel Tavşan. Uzak ülkelerden birinde bir yaz müthiş bir kuraklık olmuş. Yağmur öyle uzun bir süre yağmamış ki ormandaki ırmaklar bile kurumuş. Hayvanlar susuzluk çekmeye başlamış. Ormanın bütün hayvanları bir çözüm bulmak için bir araya toplanmış. El birliğiyle bir kuyu kazıp su bulmak için sözleşmişler. Ama tavşancık kazma çalışmalarına katılmak istemiyormuş. Olmaz, ben kazamam, ben küçüğüm, zayıfım, güçsüzüm, patilerim de ufacık, diyormuş. Diğer hayvanlar tavşanın böyle nazlanmasından hiç hoşlanmamışlar. İstemiyorsan çalışma demekle yetinmişler. Heyecanlı bir çalışma dönemi başlamış. Fil, ceylan, aslan, hatta serçe bile çalışıyor. Herkes ötekilerden daha çok kazmak için uğraşıyormuş. Tavşan ise ağaçların gölgesinde tembellik ediyor, arada bir gözlerini açıp çalışanları süzüyor ve "İstesem de çalışamam ki, ben çok küçüğüm" diye düşünüyormuş. Ama diğer hayvanlar tavşana çok kızıyorlarmış. Sonunda kazdıkları kuyudan buz gibi soğuk, berrak su çıkınca tavşana vermemişler. Bana ne, vermezseniz vermeyin. Bugün değilse yarın verirsiniz nasıl olsa. Utanmıyor musun diye çıkışmış deve kuşu. Çalışmaya katılmıyorsun ama suya gelince içmek istiyorsun. Biz de küçüğüz bak, demiş serçeler. Ama gagamızla toprak taşıdık, yardımcı olduk. Tavşancık kesinlikle bu kuyudan su içmeyecek, demiş aslan. Leopar bütün gece nöbet bekleyecek ve tavşanın su içmesine engel olacak. Tavşan küsmüş ve çalılıkların yanına çekilmiş. Bütün gece susuzluktan uyuyamamış. Sabah olduğunda hayvanlar tek tek suyun başına serinlemeye gitmişler. Bir sonraki gece kuyunun başında nöbet tutma sırası fildeymiş. Tavşan fili çok severmiş. Fil bana mutlaka bir yudum su verir diye filin yanına gitmiş. Fil gündüz çok çalıştığından yorgunmuş. Bu nedenle de kuyunun başında nöbet tutarken uyuyakalmış. Tavşan fili uyandırmak istemiş ama başaramamış. Bunun üzerine koca kulağından kaldırıp bağırmış. Fil öyle korkmuş ve zıplamış ki telaş içinde kuyunun yanında biriken taş toprak yığınına çarpmış ve bütün topraklar kuyuya dökülmüş. Kuyu yeniden kapanmış. Fil ağlamaya başlamış.
Ne içeceğiz bundan böyle? Sabah öteki hayvanlara ne diyeceğiz? Bir şey olmaz demiş tavşan. Birlikte kazarız. Ama sen küçüksün, zayıfsın, güçsüzsün. Olsun, sen beni bir de çalışırken gör. Gerçekten de tavşan sabaha kadar çalışmış. İki çalışkan hayvan kuyuyu yeni baştan onarmışlar. Sabah hayvanlar kalktığında kuyu yeniden suyla doluymuş. Fil olanları diğer hayvanlara anlatmış. Herkes tavşanın çalışkanlığını alkışlamış. Artık tavşan da kuyudan su içebilirmiş. Kana kana içmiş. Sonra da bıyıklarını silmiş. Yorgunmuş ama bu tatlı bir yorgunlukmuş. Minik tavşan tembelliğinin cezasını böylece ödemiş ve öteki hayvanların alkışlarını alıp kana kana su içerek ödülüne de kavuşmuş.